Gündeme canlı yayında kavga. Nedir bu? Beyaz T V'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz programının yorumcuları Bircan Bali ve Seren Serengil canlı yayında birbirine girdi. Geçtiğimiz hafta yakın dostu Demet Akalın'la Amerika'ya gitmişti Seren Serengil. Tatilini bitirip Türkiye'ye döndü ve ayağının tozuyla yorumcusu olduğu Söylemezsem Olmaz programının canlı yayına katıldı. O videoyu verecek miyiz bilmiyorum ama şöyle kısaca bahsedeyim. Ee, birlikte program yaptı. Bircan Bali ile de gergin anlar yaşadı Seren Serengil. Programı halaysız danssız açtık. Gündem Bircan Bali'de diye e, Seren Serengil sözü partnerine bıraktı. Bircan Bali, seni bozmayalım diye halay çekmedik. Sen yokken halay çekiyoruz, varken dert çekiyoruz dedi. O videoyu verecek miyiz Aydın? Ben e, okuyayım mı?
Yok, telif, telif
Telifle. Peki. Seren Serengil Bircan Bali'nin konuşmasını sözümü kesme uyarısıyla böldü. Bu durum Bircan Bali'yi biraz daha kızdırdı. Seren Serengil'e ben de konuşuyorum diyerek sert bir karşılık verdi. Seren bu kez Bali'ye lütfen sözümü kesme diye tekrarladı. Bunun üzerine Bircan Bali lütfen konuşursak iyi olur. Emir kiplerini bırakalım. Emir kipleri Amerika'da kaldı diyerek Serengil'e söz verdi. İkili arasındaki gerilimin ardından Seren Serengil konuşmakta zorlandı ve çenem kilitlendi dedi. Yapım ekibi V T R girdi, programa ara verildi. Ardından Seren Serengil hastaneye kaldırıldı. Ee, sonrasında merak konusu oldu. Seren Serengil programa devam edecek mi diye. Sabah baktım birlikte program yapıyorlardı. Canlı yayında yaşanan olay bu Ali abi. İki kişi, iki ünlü e, birlikte program yapmak bile egolar çakışıyor. Zorken üç kişi <laughs> yine yıllardır iyi yapıyorlar. Sen içindeydin, neler söyleyeceksin yıllar öncesinden?
Şimdi yıllar öncesine gitmeye gerek yok. Bu son olayın perde arkasını e, araştırdığım kadarıyla anlatmaya çalışayım.
Evet.
Şimdi Seren Serengil e, program ekibinden önce e, Arto'yla bir e, atışıyor. Hatta Arto için e, yani bu programda ben varsam e, katma değeri yüksektir, özgül ağırlığı var. E, sen e, olmasan da bir şey kaybetmeyiz tarzında bir e, çıkış yapıyor. Sonra bu Amerika'ya gidiyor. E, Demet Akalın'la Amerika'dan e, sosyal medyasında e, ağır yazılar yazıyor. Diyor ki yani şeyleriyle e, hayranlarıyla yazışıyor. Diyor ki e, işte ne güzel yazmışsınız, ne kadar farkındasınız, ne kadar tatlısınız. E, yılların birlikteliği, sevgi mi var bizimkisi. Hiç takılmayın. Kimler geldi, kimler geçti. Hiçbirisi sizin kadar sevilmedi. Ben öyle sadece bir kanalda hasbelkader çalışmış, bir iki senedir de bu işi yapan birisi değilim.
Burada Arto. yirmi üç yıllık talk show'dan tutun, evlilik programından çıkın, barıştırma programına kadar birçok formatta karşınıza geldim. Ama on bir yıldır magazinle hiç alakam olmadığı, insanların çoğunu tanıdığım, tanımadığım halde sadece aile kavramını koruyuşumun doğrunun yanında oluşum, savunduğum birçok değerin sizlerden onay alması ve takdir görmesi sonucunda bu formatta takılı kaldım. Yoksa televizyon için hiçbir özelliği olmayan, birilerinin de kolaylıkla sunabileceği bir format bu. Siz bile yapabilirsiniz. Yarın sizden birinin e, alayım yanıma oturtayım. Üç günde, üç gün sonra yorumcusunuz. Burada sizi değerlendiren farklı kılan şey tamamen kişiliğiniz, duruşunuz, kaliteniz, doğru ve güvenilir bir kişi olmanızdır. Ha bir de ekran ışığı denen bir şey var. Herkes de olamıyor. Birden çok kanalda çalışmış olmak çok önemli. En az dört beş kanal istemişim, istemiş mi sizi? Çünkü gerçekten iyiysen her kanal isterseni sen orada çalışmış olman lazım. O zaman televizyoncuyum diyebilirsin. İşte o zaman hasbelkader yan yana oturma şansını yakaladığınız insanlara rakip olabilir. Onlarla o zaman mitik yarışı içerisine girebilirsiniz. Bir de kıskanmak, çekememek, çekmemek, hazımsızlık seçilecek en kolay yoldur. Bu laf vardır ya, kamyon yası gibi bir şeydir. Nazar etme ne olur, çalış senin de olur. Tavsiyem bu. Bir şey olmak isteyenlere bu arada yarın ve salı yokum, çarşamba ekrandayım diyor. Ve e, Amerika'dayken e, sosyal medyadan takipten çıkıyor e, Arto'yu ve Bircan Bali, hatta engelliyor. E, dönüyor programda çarşamba günü e, şimdi söylemezsem olmaz'ın e, moderatörü Bircan Bali. Yani açılış yapması gereken kişi o.
Evet.
E, şimdi e, bu programın <clears throat> sunucusu kim?
Bircan Bali.
Bu programın.
Ha bu programı, bizim programımı ben sunuyorum, sen yorum yapıyorsun.
Evet. Evet.
Evet.
Yani ben e, senin görevini üstlendiğim zaman sana saygısızlık etmiş olurum. Yani çok özel bir durum yoksa e, izin alıp e, açılış yapmamam lazım. İzin almadan da açılış yapmamam lazım. Çünkü roller belli. Şimdi o e, dükkan sahibi gibi bir açılış yapınca e, Bircan Bali bozuluyor ve aralarında atışma başlıyor.
Evet.
E, atışma öyle bir noktaya geliyor ki e, Sonunda e, çenem tutuldu diyor. E, hastaneye gidiyor. Bu arada e, gece Arto bir storiesinde bir şey paylaşıyor. E, Oscar ödülü açıklanıyor. Altta alkışlıyor. Oscar'lık oyun sergiledim falan diye. E, şeye, Seren Serengil'e gönderme yapıyor. Şimdi Seren Serengil'in yazdıkları arasında doğru olan şeyler var. Nedir bu? E, söylemesem olmazdı şu anda kim sunuyor? E, bir Seren Serengil, Arto.
Bircan Bali.
<coughs> Onları kaldır. Sokaktan iki güzel kız, bir delikanlı çevir, oturt oraya. E, onlar da benzer e, bilgilerle yorumlar yapabilir. Burada seni farklı kılan nedir? Özgül ağırlığın. Yani e, söylediklerinle yaşam tarzın arasında bir çelişki var mı yok mu? E, gerçekten objektif mi yorum yapıyorsun yoksa e, birilerinin adına tetikçilik mi yapıyorsun? E, ekranlarda çok gördük. Birilerinin adına tetikçilik yapan, e, birilerinin, birilerini düşman belleyip e, hedef tahtasına yerleştiren, kişisel egolarını e, ekranlarda e, sergileyip insanları aşağılayan, e, lime lime doğrayan, e, objektiflikten uzak. Ha, izleniyorlar mı? İzleniyor olabilir. Bir şeyin e, sayısal olarak çok olması onun iyi olduğunu, kaliteli olduğunu göstermez.
Evet.
Çok olduğunu gösterir. Şimdi burada da öyle ya da böyle e, Seren Serengil burada karar verici değil. Burada karar verici kim? Beyaz T V'nin yönetimi. Başta e, yapımcı Bilal Özbilge, program müdürü Cihat, Cihat Zemba, Osman Gökçek. Bunlar karar veriyorlar. Orada kimin oturacağına, kimlerin oturacağına. Şimdi Arto'yu oturan güçle savaşacaksan bu başka bir şeydir. E, Arto'yu oradan sen kaldıramazsın. Yani seni oraya oturtan irade onu da oturttu. Yani e, Arto'yu beğeniyor muyum ben? Hayır, Arto'yu çok e, agresif, e, insan sevgisinden eksik e, bir insan olarak değerlendiriyorum. Objektif yorum yapmasını da beklemiyorum ondan. E, yani neyse. Sonuç itibariyle e, onca <clears throat> lafı ettikten sonra bu sabah yine beraberlerdi ekranda.
Program başını seyretmedim. Ben ortasında girdim. Başında bir konuşma oldu mu yoksa hiçbir şey yokmuş gibi davrandılar bilmiyorum ama <coughs> Bircan Bali'nin sayfasına girmiştim. Bu halay konusu nedir diye. Bir tane e, orada bir video gördüm. E, Bircan Bali makyaj yapıyor. O sırada e, arkasındaki kapı açılıyor. E, Arto giriyor. Birlikte oy, oynayarak giriyor. Birlikte halay çekiyor. Acaba onu oyun oynuyorlar, e, dans ediyorlar. Onu mu kastediyordu? O gün işte Seren'in gittiği gün müydü bilmiyorum.
Yani şimdi Seren Serengil, alay konusu olan halay e, Bircan Bali ile e, Arto'nun e, kalibresini gösteriyor diyor.
Orada halay konusu Evet, halay var orada bir.
Yani e, biz halaylı folklorla açmıyoruz. A plus bir açılış yap diyor. Yani şimdi e, Seren Serengil onlarla aynı e, kalibrede olmadığını vurguluyor orada.
Ben de şunu anladım.
Bu da
Seren'in gittiği gün oynadılar, dans ettiler, mutlu oldular mı? Ona mı bozuldu diye anladım.
gayet tabii ki öyle bir gönderme var. E, ama sonuç itibariyle e, yani
Kalite konusunda da e, gönderme yaptı diyorsun Seren Serengil.
e, gönderme yaptı ama sonuçta e, söylemler kadar eylemler de sizin kalitenizi gösterir.
Evet.
Sonuçta gelip onlarla aynı masada oturdun mu? Oturuyor musun? Bitti.
Evet.
Bitti. Bitti gitti.
Zor işler Ali abi ya. Hakikaten ünlülerin, e, sen hep diyorsun ya, dostlukları, düşmanlıkları ne kadar sorgulanır. Mesafe, bir, bir ara bakıyorum Arto ile Seren Serengil çok samimiler. Birlikte evden videolar falan attılar. Hangi ara bu duruma geldiler bilmiyorum ama.
Çok muhabbet tez ayrılık getirir.
Evet, getiriyor gibi. Evet.
E, ünlülerin e, dostluğu ve düşmanlığı e, menfaat ilişkisine bağlıdır. E, bugün Seren Serengil ile Demet Akalın Amerika'ya gidip kanka olabilir. E, bir haberden sonra Seren Serengil ile Demet Akalın kanlı bıçaklı olabilir. Bunu geçmişte gördük. Ece Erken'le Demet Akalın arasında, Ece Erken'le Alişan arasında, Alişan'la Demet Akalın arasında bla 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 uzatabiliriz. O kadar çok örnekleri var ki. Sonuçta e, yani mezara kadar hiçbir e, ilişki sürmüyor. Pazara pazara
Sürmüyor. Evet. Sonuçta merak konusu Seren Serengil programa devam edecek mi?
kadar
Sabah ediyordu. Herhangi bir sorun yok. Evet. Şimdi yine
yani Seren Serengil'in tek geliri bu programdan aldığı paradır. Konseri monseri yok.
evet.